TeknoSeyir'in bu bölümünde konumuz tabletler ve tabletlerin neler getirdiği ya da neler getirmediği. Şimdi aslına bakarsan şu şurada iPad çıkana kadar, birincisi çıkana kadar e, tablet diye bir şey yoktu kimsenin elinde. Yani tablet konsept olarak başarısız olmuş bir konsept açık, açıkçası. Ne zaman döndü aramıza? iPad'le döndü. Bu böyle, bu gerçek. Ondan sonra ama herkesin elinde bir e, tablet alma telaşı var. Herkes bir işte kuyruklara girdiler. Herkes iPad'e benzeyen ürünler çıkardı. Şimdi sen iPad ikiyi aldın. iki üç aydır kullanıyorsun.
Hı hı.
Ne kattı senin hayatına?
Ee, önümden alıp gitsen hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Hayatıma girmesi de bir şey değiştirmedi. Ee, hem biraz daha belki kitap okur hale geldim. Ee, yani iPad iki alırken ya da iPad'i alırken insanlar işte çok heyecanlanıyor. Hep işte şey gördük e, haberlerde sıraya girdiler. İşte iki gün sıra kuyruğunda beklediler. İşte çadır getirdiler, kurdular, içine geçtiler falan. Ee, ben işte iki üç ay oldu. iki üç aylık kullanım sonrasında gördüm ki iPad ikiyi artık okumak haricinde hiçbir şey için kullanmıyorum. Ee, uzun zamandır okumak istediğim bazı kitaplar var. Onların P D F versiyonunu bulup içine yükledim. İşte okumak istediğim bazı yabancı dergiler vardı. Ee, onları takip etmeye çalışıyorum. Tabii onları yine parayla satın alıyorsunuz. Zinio gibi uygulamalar var. Onun haricinde yüklediğim uygulamaların neredeyse tamamını, yüzde doksan beş gibi bir oran diyebilirim. elliden fazla uygulama var. Kullanmadığımı, e, fark ettim.
elliden fazla mı uygulama sayısı?
elliden fazla işte bunların kırk tanesi falan, otuz, otuz beş tanesi falan oyundur muhtemelen, böyle bir şeyle, heyecanla, e, indirip.
Oynadın mı?
Hemen hemen hepsinden şöyle bir, bir yer atmışımdır. E, ama şeyi görmek için hepsi yeni oyunları genelde indirmeye çalıştım. iPad ikide iyi bir grafik performansı iddiası vardı. Yani acaba gerçekten öyle bir şey olacak mı olacak mı diye.
Doğru.
Ama yani halen gerçekten iPad ikideki şeyi zorlayacak, donanımı zorlayacak bir uygulama henüz ortada yok.
Oyun platformu olarak ne diyorsun sence tabletlere? Böyle bir şey rol olacak mı?
Şimdi tabletleri elinden düşürmeyen şu anda tek kullanıcı kitlesi var. Onlar da çocuklar genelde. Neden? Çünkü inanılmaz fazla oyun var ve hakikaten eğlenceli. Ee, e şimdi ben de tabii yani iş almış başını gidiyor. Ee, şey yapamıyorum, oyun oynayacak da vakit bulamıyorum. O yüzden hem ben elimden düşürüyorum. Kullandığım vakitler sadece okumak için kullanıyorum. Ama genç arkadaşlarda görüyorum bazı işte on on beş yaş arası ya da on sekiz yaş arasında olan çok fazla oyun yüklüyorlar ve gerçekten bir eğlence makinesi. Bir oyun platformu olarak bence e, ürün başarılı. Ama onun haricinde bir şey üretmek için kesinlikle e, uygun bir ürün değil.
Şimdi onu soracağım. Okuyorsun da yazabildin mi?
Ya en büyük handikap o. Şimdi ben nasıl kullanıyorum? Benim kullanıcı kullanma tarzıma bakacak olursan işte boş vakitlerimde işte açıp okumadığım kitapta nerede kaldıysam işte kitap okuyorum ya da dergileri takip ediyorum ya da işte onlar da yoksa takip ettiğim web sitelerine giriyorsun, forumları falan okuyorsun.
Bir mesaj görüp ulan şuna bir cevap yazayım dediğin zaman yazamıyorsun. Yani normal bilgisayarda iki dakikada yazacağın şeyi sanal klavye kullanarak on beş yirmi dakikada belki yazabilirsin. iPad'deki sorun şu. birde de bu vardı, ikide de bu vardı. Ee, mutlaka iki elinle kullanmak zorundasın. Yani şöyle tutup şöyle tutup şu şekilde kullanamıyorsun.
Hmm.
Benim elim büyük olmasına rağmen tutamıyorum. Mutlaka işte şöyle tutup ya da böyle tutup tek elinle yazıyorsun. Çift el kullanımı mümkün değil. Çift el kullanımı da sadece yatak pozisyonunda mümkün. Yattığın zaman. Ee, ya da masada olması lazım. Şu şekilde yazabilirsin. O yüzden bir şey üretmek için ne bileyim bir Word dosyasında bir teklif hazırlayayım ya da uzun bir mail yazayım dediğin zaman mümkün değil. Ha, kısa mail yazabilirsin. Tamamdır anlaşıldı ya da evet bunu şöyle yapalım gibi. Onlarda sorun yok. Ama onun haricinde e, yazmak da aslında üretmenin içine giriyor. O noktada ciddi bir şekilde zayıf.
Ama bu olay sadece tabii ki iPad'e özel değil. Şu an klavye, sanal klavyeye özel bir durum bu. Değil mi?
Evet.
Hangi e, tableti alırsan al bu sorunu yaşayacaksın.
Hı hı. Ya şimdi şeyden sonra özellikle ilk iPhone'un çıkmasından sonra diğer üreticiler de Android tabanlı cep telefonlarına karşılık verdiler. Gerek cep telefonlarında olsun gerek tabletlerde olsun sanal klavyenin performansı çok arttı. Ama bu artması, performansın artması senin daha hızlı yazman anlamına gelmedi. Bir miktar hızını arttırdı. Daha çok daha az hataylı yazmaya başladın. E, dokunduğun yeri daha doğru algılamaya başladı. Ama hiçbir şekilde senin klavyede yazdığın gibi tak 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 yazmana imkan tanımadı. Yazamıyor çünkü hissetmiyorsun. Öyle bir sorun var. Ee, o yüzden bir şey ben tableti alırım, laptopu kenara atarım gibi bir hayal kuran kişi kullanıcı varsa böyle düşünmesin. Öyle bir şey yok.
Yok.
Ya ben halen e, dizüstüne muhtacım. Çünkü işletim sisteminden dolayı, üretkenlikten dolayı ve bir şey yazma ihtiyacım olduğundan dolayı.
Tabii. Peki bir şey daha. Eğer yazabilseydin bir şekilde süper yazıyorsun.
Hı hı.
Yani laptoptaki kadar yazıyorsun. Senin üretkenlik işini karşılar mıydı?
Bir noktaya kadar. E, bu sefer yazılım tarafında sıkışacaksın.
Nerede? Mesela
E, yani e, Apple'ın kendi koyduğu işletim sisteminde sıkışıyorsun. Şimdi masa üstünde atıyorum Linux ya da Windows kullanıyorsun. Orada kullandığım yazılım var. Bir şey tasarlaman gerekiyor. Mesela Fireworks kullanıyorsun. Bir şey çizmen gerekiyor. E, öyle olunca o noktada yine kilitleniyorsun laptopunda kullandığın. Yani bu cihazlar iş amaçlı bir noktaya kadar. O noktada senin kullandığın yazılım hangisi? Eğer yazılımın hakikaten burada varsa, işleri burada rahat yapabileceğini düşünüyorsan o zaman mümkün. Ha şu noktada katılıyorum. Bu tür cihazlar kullanışlı. Eve gidip sadece web sitesi okumak için kullanıyorsan mümkün. İşte bunun içine filmlerini, müziklerini yükleyip e, kablosuz ağ üzerinden senin müzik sistemini aktarıyorsan, televizyon aktarıyorsan gayet rahat, gayet kullanışlı. Ama iş e, dediğim gibi yani belirli noktalar var. O noktalarda kullanım iyi. Bazı noktalarda ise seni maalesef tabletler limitliyor ne olursa olsun.
yanında taşıyor musun?
E, genelde evet.
Ama
Pil ömrü senin kullanımına göre nasıl gitti?
çok uzun gidiyor. Yani ben laptop açtığım zaman bir yere oturayım, işte yanımda kahvemi alayım biraz çalışayım dediğim zaman bir buçuk saat sonra pil mefta.
Öyle bir durumda seni kurtardığı oldu mu?
E tabii maillere bakmam gerektiği ve cevaplamam gerektiği zaman e, yani şimdi şöyle, her ne kadar biz üretkenlik zor desek de mümkün değil demiyoruz. Zor. Bir şey yazman gerekiyor, yazarsın. Zor durumda kalırsan. Ama rahat etmezsin. Öyle bir durum var.
Peki hadi laptopu kenara koy. Şimdi sende iPhone dört de var.
Hı hı.
Bunları kıyasladığın zaman mesela iPhone dördü bırakıp buraya geçtiğin ya da bunu çıkaracağına iPhone dörtten yaptığın işler oluyor mu?
Oluyor. Şimdi mesela kullandığım uygulamaların bir kısmı aslında öyle. Şimdi ben iPhone dördü yükledim. Buradan senkronize ettiği için benim kullandığım uygulamaların çoğu buraya da geçti. Ee, mesela diyelim ki kardeşin gelecek, havalimanından alacaksın, uçak saatlerine bakacaksın. Yolda giderken hemen tak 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 cep telefonundan bakıyorsun. iPad'i açmana gerek kalmıyor. Çünkü bu cihazı tek eline kullanabiliyorsun arabadayken ya da rahat bir şekilde omuzunda çanta varken. Ama bunu çıkartıp şöyle kullanayım dediğin zaman mümkün değil.
Yani
Ee, pratik, hızlı kullan- yapman gereken şeylerde, hızlı kullanman gereken uygulamalarda yine cep telefonu daha çok ön plana çıkıyor.
bir sorum daha var. Dışarıda kullanırken parlaklığı ne, ne durumda? Görüyor musun ekranı yoksa bir sorun yok.
Görüyorum, bir sorun yok.
Bu konuda iyi diyorsun.
Bir sorun yok. Hı hı. Yani bir diğer konuda mesela şu, işte iPad iki aldım. Acaba ikinci elden iPad mi alsaydım?
İşte onu soracaktım şimdi. Yani iPad iki aldığın için, yani ben şimdi bunu aldım elinden, iPad'i koydum.
Hı hı. Hı hı.
Yer değiştirdim, senin haberin yok.
Hı hı.
Anlar mısın, anlamaz mısın?
Yok yani anlamam. Kullanımda anlamam. Yani tabii ki anlarım ama anlamam.
Hmm.
Anlarım da anlamam. Çaktırmam yani.
<laughs>
Ee, neden anlamam? Ha nereden anlarım? İnceliğinden anlarım, tipinden anlarım.
Tamam, o ayrı.
Niye anlamam? Benim kullandığım uygulamalar herhangi bir iPad ikinin getirdiği performansı kullanacak kapasitede değil. Ben P D F okuyorum. Yaptığım tek şey sayfa çevirmek. Üzerine çift tıklayıp yaklaştırmak. Yaptığım tek şey o. Ha, web sitesinde gezip sayfayı büyütmek, ufaltmak. Ben bunları yapıyorum. Yani ben okuyucu, okuyan kişiyim.
Kim fark eder öyle bir değişimi? Uygulama esnasında.
Yani böyle yeni oyunlar çıkıyor.
Yeni oyun. Oyun.
Ee, onlar da fark ederler.
Hmm. Yani oyunla falan işi olmayan birisi aslında bunu almak yerine ikinci ele düşen iPad'lerden alsa.
Daha mantıklı iş yapar. Ee, hele hele uygun fiyata buluyorsa, ben işte kitap okuyayım dediği zaman o zaman gerçekten mantıklı iş yapar. Yani şöyle, ben işte önceden ne yapardık? Kitap okuyacağımız zaman P D F normal ekranda okuyamıyorsun.
Tabii.
Gider test için yazıcı geldi, oradan elli sayfa çıktı alıp çift sayfalı oradan okumaya çalıştık. Böyle kağıtları, A dört kağıtları olmazdı. Şimdi normal kitabı alıyorsun, bu sefer çantanı atmaya kalksan bir sürü yer kaplayacak, yine okuyamıyorsun. Şimdi ben gidip P D F versiyonları satın alıyorum kitapların. Burada yüklü. on beş yirmi tane kitabım var. İşte sırayla okudukça bir diğerine geçiyorum. Yani o zaman bu tür bir kullanım için benim için iyi. Ha, ulan gerek var mıydı böyle bir şeye? altı yüz euro işte bir buçuk milyar yapıyor. Gerek var mıydı? İşte Amazon Kindle olsaydı belki Türkiye satılsaydı gerek olmayabilirdi.
Evet, sen bir Kindle gibi kullanıyorsun aslında.
Aynen öyle.
O zaman evet, dediğin gibi bu, bu şey için bunu söyleyelim. Bu amaçlar için, okumak için iPad almakta hiçbir sakınca yok. İkiye, ikiye o kadar para vermeye gerek yok.
Evet. Yani okumak için gerekli olan şey nedir? İşte Ekran hani düzgün olsun. Sayfa çevirmesi şey olsun. Rahat, artık güncel tabletlerin hepsi bunu sağlıyor.
Evet.
Ee, sorun şu mesela Amazon Kindle yurt dışına çıktı, bayağı sükse yaptı. Kullanımı da rahat, güzel de. Ee, ona rakip olarak Türkiye'de çıkan çakma ürünler oldu.
Hmm.
Ya o kadar rezil ürünler ki e, konuşmaya bile değmez. Kitap okumak için de dediğim gibi yani benim tarzda bir kullanıcı varsa yapması gereken şey gidip ucuza bir tane iPad bulsa kafidir.
Ben de kendi kullanımım için, fotoğraf için Asus'un Transformer üç G'yi koymasını bekliyorum. O yüzden hala tablet alamadım.
Evet.
İnşallah koyarlar. Çünkü senin dediğin sorunu çözüyor biraz. Klavyesi de var ya onun.
Evet.
Çünkü ben aldıktan sonra sadece o işe yaramasını istiyorum. Bir de bir şey yazmam gerektiği zaman yazabileyim.
Hı hı.
Yani ben onu klavyesiyle taşıyacağım.
Hı hı.
Dolayısıyla klavyesiz bir ürün bana anında hitap etmiyor. Çünkü iki şey taşıyamam.
Evet.
Sen mesela daha çok arabayla dolaşıyorsun. Ben daha çok yaya geziyorum.
Hı hı.
Yani benim hem laptop hem bunu taşıyacak halim yok.
Evet.
O zaman da işte bir basın toplantısına gittiğinde hemen bir klavyeyi takmak istiyorsun.
Evet. Yani şimdi mesela bir de şu var. Bu tür ürünleri, tabletleri arabalara iyi entegre edebilirse bir kullanıcı o zaman çok kullanışlı olabilir.
Değil mi?
Yani ne bileyim bunu harita olarak kullanabilirsin, kocaman ekran.
Tabii.
Ama şöyle bir sorun var. Ağırlığından dolayı o koyacağın telefon taşıyan platformlar bunları taşımıyorlar.
Doğru.
İşte bizim bazı arkadaşlar var. Bunun arkasında şeyi var. İşte bunu C D yerine sokup öyle kullananlar var. Ee, öyle bir kullanımda ya arabaya güzel monte edildiğinde, güzel kullandığın zaman işe yarar. Bluetooth üzerinden müziğini aktarırsın, müziğini dinlersin.
İşe yarar. Doğru.
Ee, ama onun haricinde şeyi bakmak lazım. Yani çok heyecanlı olmak lazım.
Hı.
Ben bu iş işime yarayacak mı? Çünkü bir buçuk milyar yani çünkü baktığın zaman kullanıcının incelemesi lazım, bakması lazım.
Zaten biraz yatıştı. Evet. Peki süremizin sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.